Bugün size Halil Cibran'ın Ermiş adlı eserini, kitabını öneriyorum. Halil Cibran'ın Ermiş adlı eserinde çocuklu başlıklı bölümden alıntı yapmak istiyorum. Çocuklarınız sizin çocuklarınız değildir. Onlar kendini özleyen hayatın oğulları ve kızlarıdır. Sizin aracılığınızla gelirler ama sizden değildirler ve her ne kadar sizinle birlikte olsalar da size ait değillerdir. Onlara sevginizi verebilirsiniz ama düşüncelerinizi veremezsiniz. Çünkü onların kendi düşünceleri vardır. Bedenlerini barındırabilirsiniz ama ruhlarını barındıramazsınız. Çünkü onların ruhları sizin rüyalarınızda bile ziyaret edemeyeceğiniz yarının evinde yaşar. Onlar gibi olmaya çalışabilirsiniz ama onları kendiniz gibi yapmaya çalışmayın. Çünkü hayat geriye gitmez. Dünle oyalanmaz. Siz yaylarsınız. Çocuklarınız ise sizden çok ileriye fırlatılmış canlı oklardır. Okçu, <clears throat> okçu sonsuzluk yolundaki hedefi görür ve kudretiyle sizi eğip çocuklarınızın ok gibi uzaklara uçmasını sağlar. Okçunun elindeki bükülmekten memnuniyet duyun. Çünkü o uçarak giden oku sevdiği kadar sabırla duran yayı da sever. Bu alıntıdan Cibran, ebeveynlerin çocuklarına duyduğu e, sevgi ve sorumluluğu anlamlı bir şekilde tasvir ederken onların bireyselliklerini ve özgür iradelerini vurguluyor. Halil Cibran, <clears throat> çocukları özgür bırakmanın onları kendi yollarını bulmalarını sağladığını hatırlatır. Bu aynı zamanda liderlikte de geçerlidir. Dijital dünyada bireylerin özgürlüğünü destekleyen liderler sadece yaratıcılığı değil, aynı zamanda büyümeyi de teşvik eder. Bir lider çalışanlarını kendi fikirlerini geliştirebilecekleri bir alan tanımadan gerçek potansiyellerine ulaşmalarını sağlayamaz. Çünkü yaratıcılık ancak sınırsız bir alan içerisinde filizlenir. Yaydan fırlatılan oklar misali ekiplerimizin de hedeflerine doğru hızla ilerleyebilmesi için özgürlük gerekir. Stratejik bir liderlik, kontrol etmek değil rehberlik etmek ve bireylerin kendi benzersiz yollarını bulmalarına yardımcı olmaktır. Bu anlayışla ekiplerinizin gelişmesini izlerken onların başarıları sizin başarınız olacaktır. Özgürlük sorumluluğun ağır zincirlerini taşımaktır demiş Halil Cibran. Lider olarak çalışanlarımıza özgürlüğü vermek, aynı zamanda onlara sorumluluklarını yüklemektir. Gerçek liderlik özgür bıraktığımız her bireyin kendi sorumluluklarını üstlenerek gelişmesini ve yaratıcılığını serbest bırakmasını sağlamaktır. Bu özgürlük bireylerin kendi yolculuklarını yapmalarına izin verirken ekiplerin de büyümesine ve yeni ufuklara ulaşmasına yol açar.